Şimdi yirmi dokuz kişinin öldüğü olaya bakalım. Apartmanın altında Şişli'de, Gayrettepe'de, ben biliyorum orayı. Yani hiç gitmedim oraya ama en azından giden arkadaşlar var ve e, şey var, söyleyiver bana. Bir koridordan, uzunca bir koridordan giriyormuşsunuz. altmış metre kadar yürüyorsunuz. Ondan tık tık aşağı iniyorsunuz. Binanın da altında, o binaların üstünde, o binalarda ise insanlar yaşıyor. Yani ailelerin yaşadığı yerde, gece kulübü olarak olmaması gereken bir yerde, hiçbir şekilde emniyet kuralının olmadığı bir yerden bahsediyoruz. sekiz kişi gözaltındaydı ki gözaltına alınan, alınanların sabıkaları öyle bir kabarık ki e, taciz, efendime söyleyeyim şiddet vesaire her türlü şey var ve e, tadilatı yaparken de ruhsat alınmamış. Acaba gerçekten ruhsatı devam ediyor mu, etmiyor mu? Bakmak gerekir. Ona da bakmak gerekir. yirmi dokuz kişi, yani tam şu şöyle bir tabir var ya, İstanbul'un göbeği derler ya, İstanbul'un göbeği. Neresi diyecek olursam Beşiktaş'ı biliyor musun? Köprü. Ee, Şehitler Köprüsü, Boğaziçi Köprüsü. Onu geç karşı tarafa, Avrupa'ya doğru. İşte geçtikten sonraki ilk yer. Aşağı yukarı köprüye üç yüz metre, beş yüz metre mesafede e, tam böyle e, Gayrettepe dediğimiz yer. Ve orada çıkıyor işte Gayrettepe Mecidiyeköy arası. E, keşke bundan da fırsat bilinse, bütün gece kulüpleri, eğlence mekanları şöyle bir elden geçse. Çoğunda bu şekilde emniyet tedbiri yok. Çoğunun ruhsatı bozuktur, bakın size söyleyeyim. Ve o bozuk ruhsat içerisinde de çalışmaya devam ediyordu. Çünkü bir bekle, beklenti içerisinde değilim ya, düzgündür veya mutlaka işte denetlenmesi yapılıyordur, odur budur diyemem. Çünkü ülkeyi tanıyorum. Ülke yönetilemiyor şu anda. Ülkenin yönetilemediğinin farkındasınız değil mi? Bir kaos var şu anda. Seçim bile e, maalesef bu kaosun giderilmesine neden olmadı. Çünkü ülkeyi yönetenler e, öncelikle kendi iktidarlarını düşünüyorlar. Ve iktidarlarını düşündükleri için ülkede hiçbir şekilde doğru dürüst bir hizmet de yapılamıyor. Doğru dürüst bir adım da atılamıyor. İşte e, İliç'te yaşananlar, işte e, gece kulübü hafriyatında yaşananlar, insanlar ölüyor bu ülkede. Denetim yok, hiçbir şey yok ya. Yönetilemiyoruz yani. Kelimenin tam anlamıyla yönetilemiyoruz. Yönettiklerini zannediyorlar.